Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi. Bugün tatil olduğu için detaylı temizliğimiz var. Mert kardeşimiz temizliğe girmiş.
Evet.
Evet arkadaşım. Yaptığımız işlem ne?
Yaptığımız işlem şu an akvaryumdaki, havuzdaki pipo temizliği.
Evet.
Bakteri öldürmemek için kendi suyundan alıyoruz. Bakteri içinde kalsın. Bunu normal çeşme suyundan da yapabiliriz ama yaptığımız zaman balıklara zarar verebilir. Hatta ölüme bile gidebilirler yani. Böyle yani temizlik yapıyoruz yani.
Pipo temizliği.
Evet, pipo temizliği yapıyoruz.
Ellerine sağlık. Kaç tane pipomuz var sence?
610 falan tane var ortalama.
Emeğine sağlık. O bitti. Şimdi yenisine giriyoruz arkadaşlar. Suyun temizliğini görüyoruz arkadaşlar.
Kendi suyundan alıyoruz.
Bak şu şekilde kendi suyundan alıyoruz. Tertemiz suyu. Pipomuzu alıyoruz. Filtreyi kenara koyuyoruz parçalarını. Güzelce sıkacağız. İkinci aşamada arkadaşlar içerisindeki pis su gitsin diye tekrardan taze su boşaltıyoruz üzerine. Temiz su aktığında zaten kendini belli eder, tertemiz bir pipo alır. Suyun ne kadar pis olduğunu, piponun ne kadar bize faydası olduğunu siz kendi gözünüzden görün. Pipo temizliği şart arkadaşlar. Haftada bir defa pipo iş görmeyen arkadaşlar görmüyor diyor çoğu arkadaşlarımız. Pipomuz gerçekten harika işler başarıyor. Ben kendi üretimhanemde hiç filtre falan hiç kullanma gerek durmuyorum. Pipo bütün işimi görüyor. 300-400 litre bidonlarda bile tertemiz vaziyette. İçerisine bakterisini bolca topluyor ve balıkların sağlıkla yaşamasını sağlıyor. Duruladıktan sonra tekrardan aynı yerine takılıyor arkadaşlar. Ve yukarıdaki akvaryumlarımızda hangi tür balıklar var hepsini sırayla kepçeyle göstereceğiz arkadaşlar.
Tamam, oradan başlayalım.
Red tail üretimimizi de göstereceğiz arkadaşlar. Burası.
10 numara. Alt tarafında yavru balıklarımız var. Buralarda. Bu file sistemi geniş 1 metre uzunluğunda arkadaşlar. Eni de 60 santim. Balıklar rahatlıkla yüzüyor. Dibe de 50 santimlik bir açıda aşağıya iniyor derinlik olarak. Doğuracağı zaman sakin bir yere geçip detaylı şekilde kendini sıkmadan rahatlıkla doğurabiliyor. Gezelim şimdi tüm balıklarımızı tek tek gösterelim arkadaşlar. Arkadaşlar filemiz bu. Yuvarlak bidonumuz olduğu için yuvarlak bir filemiz var. Balıkları göstereceğiz. İçerisinde ne kadar sağlıklı, kaliteli balıklar olduğunu kendi gözlerinizle görün. Bu şekilde yavaş yavaş köşeye sıkıştırmadan balıklarımızı havaya kaldırıyoruz. Balık sayımı yapıldığında da arkadaşlar bu şekilde yapıyoruz. Balığın güzelliğine bakın arkadaşlar. Dalmaçyalı. Harika. Her balığımızı ayrı ayrı göstereceğiz ve fotoğraflarını yayınlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Kılınç. Ondan sonra balon moli, beyaz moli, dalmaçyalı moli.
Molly.
Arasında çok az sayıda da platimiz var. Burası arkadaşlar benim kendi L144 damızlıklarım var burada. L144 damızlıklarım var ve bitki tankım. Yavaş yavaş hareket edeceğiz zaten video çekerken. L144 damızlıklarımız var. Bir de Amazon bitkilerimiz var. Kendi üretimimiz bunlar. Bu bitkiler de arkadaşlar <clears throat> çok güzel bir faydası var. Yan tarafı da aynı. Oralarda her tarafta genelde lepistes, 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 lepistes. Burası da lepistes. 4 yer lepistes arkadaşlar. Burası bu şekilde dağılırdık yine. Yavaş yavaş balıklara zarar vermeden. Bunlar arkadaşlar yerli lepistes. Yerli lepistes bunlar. Boyları 3,5 santim boyunda. Kampanyada 400 alımlarda 1 TL arkadaşlar.
Burası da arkadaşlar cikletlerimiz var. Ufak boylarda. 2-3 santim boyunda burası. Fazla büyük değil. Bu şekilde. Karışık ciklet. Boylar 3 santim, 2,5 santim, 2 santim boylarda. Buradan gelelim arkadaşlar. Burada Red Tail. Buraya kepçe vurmak istemiyorum arkadaşlar. Red Tail fil kulak yavrularımız var. Bunlar havuzlara gidecek. Yavaş hareket et. Burası da arkadaşlar 3,5 santim boylarında yine karışık cikletlerimiz var. İçerisinde yok yok. İçerisinde melek bile var. Arkadaşlar bunun ismini bilen var mı arkadaşlar? Bunun ismini bilene bir çift betta hediyemizdir arkadaşlar. Balık ve Kuş Dünyası gönderim ücreti de benden hediyedir. Bunun ismini bilene. Burada arkadaşlar yine 4-5 santim boylarında karışık cikletlerimiz var. 4-5 santim boylarında. Allah nazardan saklasın. Sağlıkları 10 numara.
Amin.
Yan tarafta green terörler var arkadaşlar. Green terörler çok zıplamayı sever. Videomuzu uzaktan izlersek bakın balıklar nasıl zıplıyor. Hep birlikte görelim. Arkadaşlar Green Terror ve Beta yan yana yaşar mı diyen arkadaşlarımıza ufak bir ipucu vereceğim. Yaşar. Ama nasıl yaşar? Arkadaşlar bakın içerisinde iki tane beta'mız var. Ve Green Terror, Rainbow karışık şekilde nasıl yaşadığını bilene yine bir çift Half Moon Beta hediyemizdir arkadaşlar.
Yine piranhanın içerisinde lepistes besleyenler var ya. Ama nasıl beslediklerinin bir sırrı var. Onu da ileriki günlerde arkadaşlar anlatacağım. Buraya gelelim arkadaşlar. Burada zaten anlatmıştık. Buraya yine kepçe vurmayacağız. Red tail, fil kulak, damızlıklarımız var. Çok güzel renkleri. Önümüzdeki sezon bunların seri üretimine havuzlara koyacağız arkadaşlar. Hemen buraya geçelim. Burası da arkadaşlar yine Rainbow Ciklet. Rainbow cikletimiz arkadaşlar. Boylar 3 ve 5 santim arasında. Sağlıklar yerinde arkadaşlar. Balığa şöyle baktığınızda zaten 10 numara sağlığı yerinde. Diğer bidonumuza geçelim arkadaşlar. Diğer bidonumuzda kılıç kuyruk. Kılıç kuyruklarımız kampanyada arkadaşlar. 400-500'lü alımlarda 2 TL. Boylarını görüyorsunuz arkadaşlar. Sağlıklarını görüyorsunuz. 2 TL. 400'lük koli bazlı fiyatlarımız çok uygun arkadaşlar. Bu tarafa geçelim arkadaşlar. Burada da karışık şekilde suyu değişecek bunlar. Vatoslarımız var. Vatoslarımız küçük boylarda. 5, 6, 7 santim boylarında. İçerisinde Daniel zebralarımız da var. Hızlı hareket etmeden yavaş. Balıklarımızı zarar vermeden yavaş yavaş indirelim. Burada arkadaşlar karışık şekilde moli, plati, kılıç kuyruk, rengarenk balıklarımız mevcut. Fotoğrafları da bol bol çekelim.
Her rengi var arkadaşlar. Sağlıklı şekilde gönderimimiz mevcut. Balık ve Kuş Dünyası Yusuf Daşyürek 0531 838 93. Bunlar da arkadaşlar 400 alımlarda 2 TL. Velifera'nın boyuna bakın arkadaşlar. Yani arasında bu kalite balık da çıkıyor. İçerisinde 4-5 santimlik balık da çıkıyor. Bu 7-8 santim boylarında Velifera. Buraya gelelim arkadaşlar. Burada da cikletlerimiz var. Az sayıda var burada. Burasını hasat ettik. Az sayıda cikletimiz mevcut. Sarısı var, yaşayan kaya var. Venüsüs pardon. Mavi İmparator, Kaliko. Bu renklerde var. Yan bidonumuza geçelim arkadaşlar. Burada 5, 6, 7 santim boylarında cikletlerimiz mevcut. Beyaz prenseslerin boyları zaten erkek bu arkadaşlar. Çok güzel. Boylar da güzel. Mepangası, beyaz prenses, sarı prenses, şeker imparator. Hepsi mevcut arkadaşlar. Buraya gelelim. Burada da vatoslarımız mevcut arkadaşlar. Boylar 5-6 santim boylarında. Her boy mevcut. 10 santim kadar vatosumuz var. Buradaki akvar havuzumuzda 2-3 santimlik yine karışık cikletimiz mevcut. 2-3 santim boylarında. Allah zarar ziyan vermesin. Allah herkesin gönlüne göre versin arkadaşlar. Balık ve Kuş Dünyası saygılar, selamlar dilerim. Burası arkadaşlar yine lepistes. Böyle kepçemizi daldırdığımızda zaten yavaş yavaş zarar vermeden ne olduğunu biliyoruz.
10 numara. Küçük boylarda ama bunlar arkadaşlar. 3 santim boylarında. Küçük boy isteyen arkadaşlarımız özelden irtibata girsinler. 300'lü, 400'lü, 500'lü fiyatlarımız çok ucuzdur arkadaşlar. Burası da aynı arkadaşlar küçük boylarda. Buraları göstermiştik arkadaşlar. Burada ciklet vardı. Burada yine ciklet vardı. Burası arkadaşlar vatoslarımız mevcut. Ortalama 6-7 santim boylarında arkadaşlar. Vatos. Şehir dışı gönderimlerimizde arkadaşlar irtibat numaramızı biliyorsunuz 0531 838 90 53. Yine burası arkadaşlar şöyle göstereceğiz. Burası da 4, 5, 6 santim boylarında cikletlerimiz mevcut. Arkadaşlar bu balığın ismini bilen varsa yorum kısmına yazsınlar arkadaşlar. Bu balık ismi nedir? Bilene bir çift 10 kişi mi bildi? 10 kişiye. Yarın akşama da zaten videomuzu yüklendikten sonra 24 saat boyunca kaç kişi bildiyse başımız tacı hediyemizdir. Burada arkadaşlar vatos yine mevcut. Burada vatos. Burada karışık ciklet küçük boylarda. Burada green terror var arkadaşlar. O zıplayan balığımız. Zıplayan balığımız burada. Yine zıplamaya başladılar. Bu şekilde arkadaşlar. Burada arkadaşlar yine vatoslarımız mevcut. Burada green astronot çiftimiz, bir çift astronotumuz var arkadaşlar. Burada da arkadaşlar bir çift astronotumuz var. Astronotumuzun boyunu görmek isterseniz bir fotoğrafını da çekelim arkadaşlar. Zarar vermeden. Dur oğlum, durma.
Bu şekilde arkadaşlar. Boyu 35-40 santim boylarında. Yavrum. Allah'a emanet ol. Vatos bölümüne geçelim. Vatos bölümünde temizliğimiz mevcut. Temizlik yapılıyor şu anda arkadaşlarımız. Burada arkadaşlar hem süpremiz var yan taraflarda. Vatosların yanına su presi koyuyoruz. Şu şekilde. Vatoslarımız. Buradan da ufak bir delik olmuş arkadaşlar burada. Bunun fişini çekelim orada. Burada arkadaşlar yine molimiz, kılıç kuyruk karışık şekilde. Boyları 5, 6, 7, 8 santim boylarında karışık. Toplu alımlarda arkadaşlar 400'lü alımlarımızda 2 TL'ye geliyor arkadaşlar. Green terörlerimiz burada arkadaşlar. Evet, harika bir şov yapıyorlar, zıplıyorlar. Bu balıkların geninde var. Zıplamayı çok seviyorlar arkadaşlar. Haydi. Siz zıplamayın. Yüzün, bol bol yüzün. Burada arkadaşlar vatos büyük boylarımız var. Büyük boylarda vatoslarımız. 8-12 santim arasında vatoslarımız var. Şöyle arkadaşlar. Balıktan anlayan arkadaşlar sağlığında bir sıkıntı var mı yok mu diyebilirler. İçerisinde bir tane kılıç kuyruk var.
Zıplamıştır kesin.
Evet. Buraya yerine atalım. Bunu boşalttık yine.
Burada da arkadaşlar yine kılıç kuyruğumuz var. Bu şekilde. Buradaki bidonumuzda arkadaşlar vatos ve kılıç kuyruk. Boylar yine 8-10 santim boylarında vatoslarımız var. Şehir dışı gönderimlerimiz koli başında 50 TL yol ücreti oluyor arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Balığın sağlığından anlayan arkadaşlar, tekrar söylüyorum. İçerisindeki midesindeki şişkinlikten anlar. Bunları da boşaltalım. Burada arkadaşlar yine vatosumuz var. Küçük boylarda. 5-6 santim boyunda burası. 5-6 santim boylarında yine vatoslarımız. Bunları da bırakalım. Bunlar bırakınca bile gitmiyor. Bir yerden takılıyorlar.
Çok seviyorlar abi bizi.
Evet. Vatosun arkadaşlar yan taraflarında kıskaçları olduğu için diken gibi onlar takılıyor. Vallahi zarar vermemek için fileyi yırtarız, sıkıntı yok. Bu bidonumuz boş arkadaşlar. Bu bidonumuzda da yine vatosumuz var. Kalite kontrol için arkadaşlar bu videoyu güzelce çekiyorum. Toptan isteyen arkadaşlarımız oluyor. Yine vatoslarımız 6, 7, 8 santim boylarında burada arkadaşlar. Burada da aynı arkadaşlar. Buraya da göstermeye gerek yok. Burası vatos. Komple vatos burası. Burada arkadaşlar piranamız var. Şimdi piranamızı göstermek istiyorum size. Üretimi aldık. Boyu 45 santim olan var, 40 santim kalan var. Yallah bismillah. Üstümüzü ıslatmaya devam. Islatacağız inşallah. Bir üstümüzü ıslatalım arkadaşlar. Maşallah, maşallah. Tamam, tamam, tamam. Sakin, sakin. Sakin. Sakin.
Maşallah maşallah.
Yaklaştırmıyor arkadaşlar.
Dur babacığım, tamam tamam istedim, tamam. Fotoğraf çekeyim, tamam tamam, git git. Git. Bu kadar ıslatacağını bilseydik başta göstermezdik. Sırılsıklam olduk arkadaşlar. Halimizi görüyorsunuz. Bir de balığı ucuza istiyoruz. Olmaz böyle şey. Burada da arkadaşlar vatosumuz var.
Batos.
10-12 santim boylarında. Boylar büyük boylarda. Bir daha seni göstermeyeceğim. Videomuzun sonuna geliyoruz. Burası zaten hepsi ağırlıklı vatos. Burası dinlendirme havuzumuz. Daha önceki videomuzda burada astronotlarımızı çift olarak ayarladık. Hangi çifti istiyorsa o çiftten kargocu yaptık onları. Bidon bidon ayırdık. Ve şu anda üretiminde son hızla devam ediyoruz. Burası şu anda dinlendirme tankımız. Diyeceklerim bunlar. Sormak istediğiniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. İrtibat numaramı tekrar söyleyeyim. Balık ve Kuş Dünyası Yusuf Taşyürek. Facebook adresimiz arkadaşlar Yusuf Taşyürek. Instagram adresimiz Balık ve Kuş Dünyası. YouTube Balık ve Kuş Dünyası arkadaşlar. Takipte kalın arkadaşlar. Balık ve Kuş Dünyası. Saygılar, selamlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. 0531 838 90 53 numaramız. Toptan ve perakende satışımız vardır arkadaşlar. Allah'a emanet olun.